Merhaba, eSIM'i Apple Watch SE'nize nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Apple Watch saatinize bir eSIM ekleyerek mobil servisi etkinleştirmek istiyorsanız operatörünüzün yalnızca eSIM teknolojisini desteklemesi yeterli değildir. Bu işlemi gerçekleştirmek adına aynı zamanda multisim adı verilen bir özelliği de desteklemesi önemlidir. Fakat bu standart bir isim değil. Bu yüzden farklı operatörlerde biraz farklı adlandırılmış olabilir. Ancak mutlaka multisim'i desteklemesi gerekir. Çünkü aynı numarayı hem Apple Watch'unuzda hem de iPhone'unuzda paylaşmak için eklemiş olacaksınız. Apple Watch'unuza iPhone'unuzdan farklı bir telefon numarası ekleyemezsiniz. Çünkü her şeyden önce dürüst olmak gerekirse bunun pek bir mantığı yok. Ve ikinci olarak biliyorsunuz bir Apple Watch'ın işlevselliği sınırlı. Bir iPhone kadar fazla işlevselliğe sahip değil. Yani yapmanız gereken SIM kartınızı iPhone'unuzdan Apple Watch'unuza bir nevi kopyalamak, bir nevi çoğaltmak. Ve şimdi bunu yapmak için Apple Watch'unuza bağlandıktan sonra tabii ki iPhone'unuzdaki Watch uygulamasına gidin ve ardından aşağı kaydırarak hücresel bölümüne gelin. Şimdi hücreseli ayarlaya tıklayın. Şimdi hücreseli ayarlaya tıklayın ve şu anda yükleniyor. Yükleniyor. En üstte operatörümün adı var ve şimdi benden telefon numaramla giriş yapmamı istiyor. Tabii ki bu farklı olacak. Farklı operatörler için benim durumumda gördüğünüz gibi böyle görünüyor. Numaramı gerçekten bilmediğim için hızlıca kopyalayacağım. Dürüst olmak gerekirse. Yani kartıma gideceğim. Bakalım. Büyük ihtimalle bu telefon numarası ama yanılıyor olabilirim. Deneyelim. Tamam, kayboldu. Ah, yani neyse. Tamam, kopyalayalım. Şimdi buraya yapıştıralım. Sanırım elle yazmam gerekecek. Hadi telefon numarasını girelim. 265 ve burada 412 var. Tamam, giriş yapalım. Bir kod almam lazım. Pekala, şimdi yapalım. Ve şimdi görebiliyorsunuz, yapabiliyorum. Yani şimdi o adımlardan geçeceğim.
Tamam, görebiliyorsunuz. Çoklu sim satın alabiliyorum. Yani temelde sim kartı çoğaltacak. İşlem tamam, bittiye tıklayın. Gördüğünüz gibi etkinleştiriliyor. Bu da demek oluyor ki hücresel planım hazır. Tabii ki süreç operatörünüze bağlı olarak farklı görünebilir. Operatörünüze bağlı olarak. Dediğim gibi ama evet, etkinleşmesini bekleyelim. Tamam, şimdi orada ama kullanımda değil diyor. Bu yüzden belki üzerine tıklamam gerekebilir. Çünkü orada kullanımda değil yazması gerektiğini hiç düşünmüyorum. Şimdi gidip bakacağım. Apple Watch'ın kilidini açacağım. Şimdi bu butona tıklayacağım. O halde buraya tıklayalım. Evet, yan taraftaki düğmede sim kart yok ve bağlantı yok yazıyor. Bu biraz garip. Bunu düzeltmek için uygulamayı kapatıp tekrar açalım. Hücresel ağa geçelim. Tamam, kullanımda olmadığını görebiliyorsunuz. Çözümü bulduğumda size geri döneceğim. Tamam, yani eğer bu sorun ortaya çıkarsa benim durumumda bunun nedeninin şu olabileceğini düşünüyorum. Çünkü daha önce farklı bir Apple Watch'a eSIM eklemiştim ve oradan kaldırmamıştım. Bu yüzden bir sonraki fatura dönemi başlayana kadar bunu yapamayabilirim. Başlayana kadar. Yani evet, bu biraz sorun olabilir. iPhone'u yeniden başlatmayı da denedim ama hayır, büyük ihtimalle bunun yüzünden olduğunu doğruladım. Yani ileride artık kullanmayı düşünmediğiniz diğer cihazlardan eSIM'lerinizi kaldırmayı unutmayın. Bir şey daha deneyeceğim. Bu da eSIM'i kaldırıp aynı saate tekrar eklemek. Belki bu sorunu çözer ama biliyorsunuz aslında eSIM'lerde bu tür şeyler oldukça yaygın. Tamam, şimdi yeniden başlattıktan sonra gerçekten çalıştığını söylüyor. Bakalım, belki de gerçekten iPhone'u yeniden başlatınca çalışıyordur. Ayrıca gerçekten şunu da hatırlayın. Evet, çalışıyor. Yani evet, boş verin. Ama eğer bir sorun yaşarsanız operatörünüzle iletişime geçmeniz gerekebilir. Belki onlar sorunu çözebilirler.
Açıkçası bu operatöre bağlı. Gördüğünüz gibi aslında yanılmışım. Çalışıyor. Yani her şey yolunda. Ve mesaj alabiliyorum. Arama alabiliyor. Ya da hücresel veriyi kullanabiliyorum. Hatta uzakta olsam bile, telefonum yanımda olmasa bile telefondan. Ve umarım bu video faydalı olmuştur. Bu arada bazen saati yeniden başlatmanız gerekebilir. Saati yeniden başlatmak için yan düğmeye basılı tutun. Pardon, yan düğmeye basılı tutun. Burada Digital Crown'un hemen altında, ardından bu bekleme düğmesine, güç düğmesine ya da her neyse ona tıklayın ve kapatmak için kaydırın. Sonra Digital Crown'un altındaki yan düğmeye basılı tutarak tekrar açın. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.